Bakmadık mı biz? Bir saniye. Videoların altına, en son videonun altına yazın arkadaşlar hisselerinizi. En son videonun altına mutlaka yazın. TAV Havalimanı demişler. Muhtemelen yarın bakacağız TAV'a. Bugün yetişmeyecek herhalde. KUTPO 6 Şubat'ta bakmışız. Ben notumu alayım. Bir saniye, önceden bakmış mıyız? Ha, varmış. KUTPO önceden varmış, tamam. Kutpo'ya bakalım. Kutpo'ya bakalım. Peki Kutpo'ya bakıyoruz. Bugün iyi yayın yaptık vallahi. Bugün çok güzel yayın yaptık. Bir dünya hisse baktık. Kutpo'da ne görünüyor? Bayağı bir çalışma yapmışız burada. Burada bir direnç görmüş. Bakın kıramamış, girememiş o banda. Düzeltme yapıyor. Dibi var bunun. 30 lira falan görünüyor. 30'un altında da gelebileceği seviye var. Kutbo'nun arkadaşlar hedef görmüş bu. Orada çok güzel satış fırsatı vermiş. Yani inşallah orada verdiniz. Vermediyseniz yani demek ki parayı beğenmediniz. Kazandığınızı beğenmediniz. Açgözlülük yaptınız o zaman. Şimdi aşağıdan yerine koyulabilirmiş çünkü bu hisse. Şimdi ben Kutbo'da ne gördüm arkadaşlar? KUTPO burada destek seviyesine uzak. Destek seviyesine uzak. Teminatı da var. Yukarıda biraz daha zorlayabileceği yeri de var. Bakın burada zaten trendi var. Evet. Kaç burası? Bilgisayar da açılmıyor. Bir saniye. Açılana kadar biz de en son çalışmada ne demişiz ona bakalım. KUTPO. 53, 60, 65'i varmış zaten bunun arkadaşlar. Yapmış işte 70'e kadar da gitmiş. Çok güzel satış fırsatı vermiş. Başka bir şey yokmuş ki zaten bunun. Yokmuş yani, bu kadarmış. 65 demişiz. 70'e de gitmiş yani. Fazlasını fazlasını yapmış. Şimdi ne görünüyor? Şimdi ben ne gördüm biliyor musunuz? Dalgalanma olur ama yani belki biraz daha yukarıyı zorlayabilir ama kıramazsa aşağıda gelebileceği yeri var. Kaçı zorlar? Bu şimdi kaçtan dönmüş buradan? Orayı bir tespit etmeye çalışıyorum. 40, 45'lere. 45'lerden dönmüş. Zaten 44'te desteği varmış. Orası 45 olmuş bak. 45'in de altına gelemiyor. 45 diyelim biz oraya. Ama 45'i güzel destek. Ama yukarıda da bir şey yok. Yani yukarıda da zorlasa zorlasa 60'ı mı zorlar? Şurayı zorlayabilir. Şu hareketi bir daha yapmayabilir yani. Onu kaçırdınız. Çok güzelmiş orası. Bence kötümser düşünelim. Bu burada yapsa yapsa 58 filan. 58-60 arası bir seviye var. Yani bunu bir silelim bir. Yukarıda Yani 55 ile 60 arası bir seviyeyi zorlar. O görünüyor. 53 şu anda. 55 ile 60 arasında bir seviyeyi zorlar. Yani böyle bir hareket yapar belki. Onu yapar. Aşağıda arkadaşlar 47'de desteği var. Onu yazalım önce. 45 ve 47 arası. 45'e kadar da gelebilir. Hatta 44 demiştik. 44'ü de yazalım. Aşağıda da zorlayabilir. Şimdi trendi bu. 44-47, 55-60 yukarıda. Burada dalgalanıyor. Peki bu hissenin kötü seviyesi neresi arkadaşlar? Önlem alınması gereken kötü seviyesi. Arkadaşlar bu hissenin çok aşağılarda teminat yerleri var yani. Var. Bu hisse ucuz bir hisse değil. Onu söyleyeyim. Kastıralım şuradan bir bakalım neresi olur. Bir silelim de. Şuradan bir kastıralım. 38'ler, 37'ler. Hatta orası da trendin içinde mi görünüyor? Trendin içinde görünüyor orası da. Bir saniye. 44 tamam. 36. 36 da görünüyor. 37, 36. 36 teminat görünüyor. Bir bakacağım ama ben emin olamadım bundan. Bir bakacağım. Yani dibi 36 gibi görünüyor ama bir dolar bazında bakacağım da emin olamadım. Silelim bunu. Şimdi bu burada görmüş işte bak. Çok güzel yer görmüş. Çok güzel görmüş burasını. Bunun burada bir trendi var. Kötü seviyesi şuraya kadar geliyor işte. Burası neyse orası. Güzel desteği buralarda. Buna bakacağız şimdi. Buna bakacağız. Bir de onu teyit edelim de. Teyit edelim. Şurada bir desteği var bir saniye. Şunu bir karşılaştıralım. Burayı da direnç yapmış. Biraz yukarıyı zorlayabilir. İşte dediğim gibi yukarıyı 55-60 orayı zorlayabilir diyor. Zorlarsa orayı zorlar diyor. Ama ne diyor? Ama ne diyor? Şurada da destek yapmış. Yok, direnç yapmış hemen üstünde. Hemen üstünde direnç yapmış görünüyor. Yine buna göre de şurayı çizdiğimiz zaman yine burayı veriyor. Tamam, burası bunun desteği. Bunun desteği burası arkadaşlar. Kötü seviyesi, buranın önleminin alınması lazım. Hatta şurada da bir trend var. Bir dakika, orayı veriyor mu? Veriyor. Şurada da trendi var bunun. Evet, veriyor. Yani bu hisse arkadaşlar teminat seviyesi %30 aşağıda, bilginiz olsun. %30 nereye denk geliyor?
Vallahi 38'e geldi. Yine dediğimiz yere geldi. 37. Biz kaç dedik? 36 dedik. Tamam, doğru. 36'lar. Ya 36'ya da bir teminat ayırmakta fayda var. Yukarıda zorlayabileceği yeri var arkadaşlar. 55 lira 60 lira tekrar zorlayabilir diyor. Ya fazlasını da yaparsa da geri verir gibi görünüyor. Dikkatli olun. Yani stop loss'la beklemekte fayda var bu hisseyi. 36 ile en fazla işte görmüş olduğu 70 bandında hareket ediyor bu hisse. Aslında ama 60'ı kırması lazım. 60'ın üstünde kapanış yapması lazım ki iyi bir şeylerden bahsedelim. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de. Geçiyorum. Bir şey yok yani. Değişen bir şey yok. Zaten söylediğimiz yere de gitmiş. Hedefi görmüş zaten. Evet. Peki arkadaşlar ben yoruldum arkadaşlar. Yarın devam edelim mi? Kuyas demiş. Kuyas'a yarın bakacağız. Yarın. Celha yarın bakacağız. Yarın bakacağız. Megab'a dün baktık herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar az bir hisse kaldı. Euhol, Alarko, Akhol. Bunlara yarın bakacağız. Yarın burada olun. Kristal demişsiniz ama 15 günü dolduysa yarın bakacağım. Benden bu kadar arkadaşlar. Yoruldum. Yarın devam edeceğiz. Videoların altına yazın, not alıyorlar. Bu videonun altına yazarsanız not alıyor arkadaşlarımız. Size sizin söylediğiniz hisseleri not alıp bana iletiyorlar. Ben de sırayla bakıyorum arkadaşlar. Evet. Çoğuna da baktık yalnız. Bir YouTube sayfasını ziyaret edin de oradan bir zahmet bir bakın. Hisselerin çoğuna da bakıldı. Hiçbir şey bulamıyorsanız YouTube'dan Borsacı Selim hissenin kodunu yazın, çıkıyor zaten en son çalışmalar. Borsacı Selim hisse kodunu yazıyorsun. Çıkıyor zaten, en son çalışması çıkıyor. Evet. Yarın devam edeceğiz arkadaşlar. Yoruldum. Nokta atışlarından dolayı tebrik ederim hocam demiş. Eyvallah Cemil. Vallahi birçok zarar eden arkadaşımız kâra geçmiş. Yani çok çok teşekkür ediyorlar. İşte Allah razı olsun. Mutlu ediyorsunuz beni. Ben de size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet. Beğenilerimiz de 262 olmuş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet. Çok teşekkür ederim beğenileriniz için. Yarın 22 gibi inşallah tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Ben gün içinde de o Bitcoin yayınlıyorum ya, canlı yayın yapıyorum. Bilginiz olsun, onları hani destek dirençlerini falan çiziyorum görün diye. Hani biraz siz de bir şeyler şey yapın yani, kapın, öğrenin. Gün içinde yapmaya çalışacağım ama yapabilirsem yapmaya çalışacağım. Müsait oldukça. Evet, hafta sonu Bitcoin aktif diye onun üstünden deneyeyim dedim. O da ne oldu bir bakayım.